Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz efendim. Bugün çok güzel bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Gerçekten yiyenler mest oluyor, çok beğeniyor. Umarım siz de beğeneceksiniz. Hadi buyurun geçelim tarifimize. Şimdi kabuğunu soyduğumuz ve güzelce yıkadığımız patateslerimizi halka halka doğruyoruz. Çok kalın olmadan, çok da ince olmadan doğruyoruz. Patlıcanla birlikte pişireceğimiz için pişme süresi ve ikisinin de erimeden aynı anda pişmesi için patatesin çok kalın olmaması gerekiyor. 3 adet patates kullanıyorum. Patateslerimizden sonra aynı şekilde patlıcanlarımızı halka halka doğruyoruz. Patlıcanları çok fazla ince yapmıyoruz. Patlıcan çünkü çok çabuk pişer ve erir. Biraz daha patateslerden kalınca doğruyoruz. Bu arada bayramın sonuna geldik artık. Hepinizin geçmiş bayramı kutlu olsun. Neler yaptınız bayramda? Nerelerdeydiniz? Evde mi yoksa tatilde mi? Aile ziyaretleri mi? Bir anket düzenledim toplulukta. Orada %85 herkes evde. Gerçekten ben de evde geçirdim bu arada. Siz nerelerdesiniz? Yorumlardan da yazarsanız çok mutlu olurum. Merak ediyorum neler yaptığınızı. Şimdi sıra geldi yemeğimizin sos bölümüne. Bunun için bir orta boy soğanı piyazlık olarak doğruyoruz. Yemeklik değil, piyazlık. Sıra geldi sarımsaklarımıza. Patlıcana ve patatese sarımsak çok yakışır. Sakın kullanmaktan çekinmeyin. Ben 4 diş sarımsak kullanıyorum. Üzerlerine birazcık vurdum ve iri iri doğruyorum. Şimdi soğanlarımı hemen tavama alacağım. Bir adet kapya biberim, bir adet de yeşil biberim var. Evet, biberlerime geldi sıra. Biberlerimi 4'e bölüyorum. Hem kapya biberimi hem de yeşil biberimi. Bunları da orta irilikte doğruyorum. Ufaltmıyorum. Patlıcanlar iri, patatesler iri. Biberlerim de onlara ayak uydursun. Biberlerimden sonra da 2 adet domatesimi hemen küp küp doğrayıp doğrama işlemimi bitiriyorum. Ocağımızın başına geçeceğiz ondan sonra. Domateslerimizin de iriliği önemli değil. Zaten pişip eriyecekler. Hadi buyurun geçelim şimdi ocağımızın başına.
Şimdi hepsini aynı anda yapacağım için diğer tavama yağımı koydum ve diğer ocağıma aldım. Soğanlarımın üzerine bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı serpiyorum. Hemen bir çay kaşığı tuzu üzerlerine boca edip burada biraz soğanlarımı kavuracağım. Bu soğanlarım biraz kavrulana kadar biz de yan tarafta hemen patates ve patlıcanlarımızı halledelim. En yüksek ocağıma tavama yağımı aldım. Çok fazla değil ama az da değil. Sonuçta patates için değil ama patlıcan biraz yağ çeker arkadaşlar. Üzerine de birazcık bir tutam tuz serpiyorum. Bu şekilde daha güzel patateslerim ve patlıcanlarım mühürlenecek. Çok fazla kızartmayacağım arkadaşlar. Yağım kızdı. Sadece önlü arkalı biraz mühürleyeceğiz. Yağı birazcık böyle tattıracağız patates ve patlıcanlarımıza. Hemen birkaç dakika. Patateslerimizi yağına atana kadar soğanlarımız da güzelce yumuşadı, hafiften kavruldu. Şimdi biberlerimizi ilave ediyoruz. Klasik bir sos yapacağız. Hafiften şöyle hepsini soteliyoruz. Yarı pişmiş olacak. Yine tenceremizde yemekle birlikte pişecek çünkü ama bunların böyle bir yağın kokusunu tadını alması lazım bu yemekte. Bu böyle bir yemek. Biberlerim de bir 3-4 dakika sotelendi. Domateslerimi ilave ediyorum. Sosu tamamlayacağım. Önce şöyle bir fokur fokur bütün sıcağını alıp kaynatacağım ve altını kısacağım. Bu sos yavaş yavaş benim diğer kızartma işlemim bitene kadar güzelce hazır olmuş olacak. Şimdi hemen sosumuzu biraz lezzetlendiriyoruz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber koyuyorum. Demin koymuştum. Bir yarım çay kaşığı daha tuz. Bir çay kaşığı şeker. Biraz karabiber çekiyorum. Sosumun altını kapatıyorum. Şöyle hafiften karıştırıyorum. Biraz da su ilavesi yapacağım. Bir bardaktan bir parmak eksik kadar normal suyumu koydum. Şimdi kaynatıp altını kısıyorum ve patateslerimin yanına geçiyorum. Burası tamamdır. Burayla ilgilenmemize gerek kalmadı. Dediğim gibi nar gibi kızartmamıza gerek yok. Bu kadar kızarması ve yağın tadını alması yeterli patatesler için. Şimdi çıkartıyorum patateslerimi. Sosumu hazırlayana kadar patateslerim oldu bile.
Şimdi bu aynı sıcak, kızgın ve tuzlu yağıma patlıcanlarımı ilave edeceğim. Patlıcanlarımızı da çok fazla öldürecek kadar pişirmiyoruz. Yağla buluşturup hafif bir mühürler gibi lezzetlendiriyoruz. Arkalı önlü çeviriyoruz ve çıkartıyoruz. Hemen patlıcanlarımızı arkalı önlü çeviriyoruz. Bir iki dakikaya kadar çıkaracağım. Dışı biraz kızarması yeterli. Patlıcanlarım tamam. Hemen çıkartıyorum. Bir diğerlerini atıyorum. Bu posta da bittiği zaman diğer işlere geçeceğiz. Bu patlıcanlarıma biraz yağ azaldı. Patlıcan sünger gibi yağı çektiği için biraz yağ ilavesi yaptım. Ters düz ettim. Şimdi bunları da çıkartıyorum. Bu posta çıktıktan sonra bitmiş oluyor kızartma işlemimiz. Geniş bir kuşhane tenceremin içerisine kızarttığım patatesleri alta yaydım. Onların üzerine de patlıcanlarımı güzelce yayıyorum. Bu kadar kolay aslında. Sadece birazcık fazla tencere tava kullanmış oluyoruz ama bazı yemekler bunu hak ediyor. Çünkü müthiş lezzeti olan bir yemek. Etsiz ama sanki içerisinde et var tadında. Her yeri boşluk gördüğüm yerleri kapatacak şekilde patlıcanlarımı da diziyorum. Sosum da hazır. Şimdi bu patlıcanlarımın üzerine de sosumu yayacağım. Evet. Kameraya gösterebilmek için elime biraz ters geldi. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle tavamın içerisine de çok azıcık su koydum. İçinde kalan sos artığı, yağı hepsi lezzetli bir şekilde tencereme aksın diye. Bu tenceremi şimdi ben ocağıma koyuyorum. Tenceremi ocağıma aldım, altını yaktım, kapağımı kapatıyorum. Tabii işlemden geçirdiğimiz için soğudular. Fokur fokur kaynaması lazım. Fokur fokur kaynayacak. Altını kısacağım. Yaklaşık bir 5-10 dakika daha kaynatacağım kısık ateşte. Çünkü her şey yarı çiğ, yarı pişmiş. Dolayısıyla çabucak pişecek. Evet, yemeğim fokur fokur kaynadı. Şimdi altını kısabilirim. Kapağını da kapatıyorum. Bir 10 dakika bütün lezzetler birbirine girsin.
Ve yemeğimiz hazır olsun. Evet, yemeğim bir 15 dakika çok güzel kısık ateşte fokur fokur pişti ve hazır oldu. Şimdi altını kapatıyorum, kapağımı da kapatıyorum. Bir 10 dakikada kendi sıcaklığıyla demlenmesini bekliyorum. Mutlaka yemekleri, özellikle bu tarz yemekleri bir demlendirmek lazım. Sonra servis edelim. Evet, sıra geldi şimdi servisimize. Yemeğimizi hemen tabağımıza alıyoruz. Tencere ağır olduğu için yan tarafa koydum arkadaşlar. Bakın harikulade mis gibi kokular içerisinde bir yemek oldu. Kızarmış patlıcan olduğu için gerçekten sanki et yemeği. Bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Nefis bir patlıcanlı patatesli yemek hazırladık. Yapılışı çok kolay. Gerçekten lezzeti şahane. Dediğim gibi patlıcanı çoğu kişi kızartmış olarak, kızarmış olarak yemek istiyor. Çiğ patlıcan pek hoşlarına gitmiyor. Özellikle bu şekilde pişirdiğimiz zaman kızartıp sanki içerisinde et varmış lezzeti de veriyor. Umarım daha önce denemediyseniz evinizde siz de dener, afiyetle şifalanırsınız. Bu tadı ağzınızda hissedersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup daha sonra yapacağım tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Eğer ki tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşır, emoji de olsa, ufak da olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenmek çok çok önemli. Eğer ki videolarımızı beğenirseniz daha çok kişinin önüne videolarımızın çıkma şansı oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz bu dakikaya kadar. Destekleriniz, güzel yorumlarınız için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.